Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi sizlere direnç renk kod, direnç renk kodlarına göre direnç değişimini bulan program yazacağım.
Sizlere bulan
Fakat ilk önce resmimizi inceleyelim.
resmimizi şöyle bir resim var.
Şöyle bir resim var. Ee, resmimizi inceledik.
Ee, resmimizi sayfamızı oluşturalım.
Şimdi form sayfamızı oluşturalım. File, New Project. Form sayfamıza altı adet label ekleyeceğiz.
Form sayfamıza altı adet label ekleyeceğiz.
altı adet label.
altı adet dört adet combo box ekleyeceğiz.
dört adet combo box ekleyeceğiz. dört adet combo box'ımızı da ekledik.
Combo box'ımızı da ekledik.
İlk önce şunları düzelt, düzenleyelim.
Düzelt, düzenleyelim.
yedi, altı, beş, dört, üç, label iki, üç, dört, beş,
Label iki, dört, beş,
beş, dört,
dört,
iki. Evet, label ikimizi değiştirelim.
değiştirelim.
Ee, birinci renk,
Birinci renk,
ikinci renk,
ikinci renk,
üçüncü renk
üçüncü renk,
ve dördüncü renk diyelim.
dördüncü renk diyelim.
Ve bir buton ekleyelim bir adet.
Buton ekleyelim.
Butonumuza da hesapla diyelim.
Butonumuza da hesapla diyelim.
Hesapla.
Hesapla.
Şimdi burada e, renkleri seçebilmek için combo box kullanacağız.
Şimdi burada combo box
Label birde direnç değerimiz gösterilecek. Label altıda ise tolerans değeri tolerans değeri sonuç olarak gösterilecek.
ise tolerans sonuç olarak gösteriyor.
Öncelikle combo box bir, iki ve üçe e, şunları combo box birimize girelim.
Öncelikle bir, iki ve üç e, birimize girelim.
Şimdi siyah, kahverengi,
Kahverengi,
siyah,
siyah,
kahverengi,
kahverengi,
kırmızı,
kırmızı,
Turuncu, sarı, yeşil, mavi.
Sarı, yeşil, mavi,
Turuncu,
turuncu,
sarı,
sarı,
yeşil,
yeşil,
mavi,
mavi,
mor, gri, beyaz.
mor, gri, beyaz,
Mor,
mor,
gri ve beyaz.
gri
Son olarak da girdik.
ve beyaz. Son olarak
Şimdi bunları da bunları diğer iki ve üçüncü combo box'lar için de yapacağız.
bunları combo box'lar için de yapacağız.
İkinci combo box'ımıza da aynısını yazacağız.
Aynısını yazacağız.
Üçüncü combo box'ımıza da aynısını yazacağız.
Burada aynısını yazacağız.
Ve dördüncü, dördüncü combo box'ımıza ise
Ve dört combo box'ımıza ise
e, farklı yazacağız.
farklı yazacağız.
Şimdi burada dördüncü combo box'ımıza aynı şekilde toleransı belirtecek olan renk değerlerini yani yazalım.
Dördüncü combo box'ımıza olan renk değerlerini
Kahverengi,
kahverengi,
kırmızı, altın ve gümüş.
altın ve gümüş,
Kırmızı,
kırmızı,
altın, gümüş.
altın, gümüş.
Evet, bunu da yaz, yazdıktan sonra
Yazdıktan sonra
evet, şimdi butonumuza tıklayıp kodumuzu yazalım.
tıklayıp kodumuzu yazalım.
İlk olarak bir tane double değişkeni tanımlıyoruz.
Değişkeni tanımlıyoruz.
Double
Double
e, renk bir virgül renk iki virgül renk üç virgül renk dört virgül sonuç diyoruz.
R bir virgül R virgül R virgül sonuç diyoruz.
Şimdi e, R biri tanımlayalım. R bir eşittir
Tanımlayalım. R bir eşittir
combo box bir
combo box bir
combo box bir nokta selected selected index diyoruz.
combo box nokta set index diyoruz.
E, R iki eşittir combo box iki nokta selected index diyoruz.
R iki eşittir combo index diyoruz.
R üç eşittir combo box üç nokta selected index diyoruz.
R eşittir combo box nokta select index diyoruz.
R dört eşittir combo box dört nokta selected index diyoruz.
R dört combo dört index diyoruz.
Ve şimdi string değişkeni tanımlayacağız.
Değişkeni tanımlayacağız.
String
String
toplam
toplam
string toplam eşittir R bir artı R iki nokta toString diyeceğiz.
string toplam eşittir R bir artı R iki nokta diyeceğiz.
R iki nokta toString
R iki nokta string
tanımladık.
tamam.
Şimdi sonuç eşittir diyeceğiz. Sonuç
Sonuç eşittir diyeceğiz. Sonuç
eşittir,
eşittir.
parantez içerisinde yazalım bunu.
Şimdi yazalım.
Convert nokta to double toplam.
To double toplam.
Convert nokta to double
on nokta double
parantez içerisinde toplam
toplam
çarpı
çarpı
e, Mathpow yazacağız. Mathpow matematik işlemini yapacağız burada.
matematik
Nokta pow
nokta pow
parantez aç kapat
parantez aç kapat
on virgül
virgül
R üç diyeceğiz. R üç parantezi kapattık.
diyeceğiz. R üç
Tekrar parantezi kapatıp işlemimizi yaptık.
parantezi
Şimdi
yaptık. Şimdi
şimdi bir if döngüsü oluşturacağız burada.
sonuç oluşturacağız.
If döngümüze sonuç küçüktür binden diyeceğiz.
If döngüsü sonuç binden diyeceğiz.
Sonuç küçüktür bin
Sonuç büyüktür bir
ise label birimize yazsın.
ise label yazsın.
Label bir nokta text eşittir sonuç artı
Label nokta eşittir sonuç artı
sonuç artı tırnak içerisinde oh ohm yazsın.
içerisinde oh on yazsın.
Nokta to string'e çevirsin bunu bile.
Bir çevirsin bunu bir de.
String tipine çevirdik.
Bir tipine çevirdik.
Ee, daha sonra
Ee, daha sonra
eğer bir de else if döngüsü oluşturalım.
eğer bir de döngüsü oluşturalım.
Sonuç bir milyon iken
Sonuç bir milyon
sonuç bir milyondan küçükken
sonuç bir milyondan küçükken
üç
üç
üç dört beş altı
altı beş altı
küçükken şimdi yazalım.
küçükken şimdi yazalım.
Label bir nokta text'e tekrardan yazdırsın.
Tekrardan yazalım.
Label bir nokta text eşittir.
Bir nokta eşittir.
Ee, ne yazsın bu sefer? Parantez içerisinde sonuç bölü bin desin.
Şimdi sonuç bölü bin desin.
E, artı mega oh mega ohm desin.
Artı mega o mega on mega on
Mega ohm nokta to string.
nokta string.
Eğer bu da değilse bir tane daha else if döngüsü.
Else döngüsü
Sonuç
sonuç
eşit e, sonuç küçüktür
eşit sonuç küçüktür
iki, dört, altı, sekiz, dokuz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
sekiz dokuz dokuz
Label bir nokta text.
label bir nokta text
Tekrar label birimize yazalım. Label bir nokta text eşittir.
eşittir
Ee, kaç? Sonuç
sonuç
bölü
bölü
iki, dört, altı
iki dört altı
Virgül bini yazdık.
Bini yazdık.
Burada üç sıfırlı yedi.
Sıfır, yedi.
Bine böldük.
Bine böldük.
iki, dört, altı.
dört, altı.
dört, altı
altı.
yazdık.
Yazdık.
Kapadık.
Kapadık.
Artı parantez tırnak açalım.
Artı tırnak açalım.
Giga giga o
Giga Giga O
nokta to string.
nokta to string.
Evet arkadaşlar, burada bir hata yapmıştık. Bu hatamızı düzelttik. Şimdi tekrardan else diyoruz. Şimdi bu sefer tolerans değer, yani tolerans hatalarına gireceğiz.
Tekrardan, şimdi tekrardan else diyoruz.
Else e, label bir nokta text eğer bunlar da değilse
Şimdi bu sefer tolerans, tolerans hatalarına gireceğiz.
label bir label bir nokta text eşittir değilse hata desin.
Else label text eğer bunlar label label bir nokta text
Hata. Tamam. Şimdi bir if döngüsü oluşturacağız.
değil
Burada tolerans değerlerini gireceğiz.
hata.
Ee, if
Tamam. Şimdi ilk döngüsü oluşturacağız.
eğer R dört eşit eşit R dört eşit eşit sıfır iken label altı
Burada tolerans değerlerine gireceğiz. Ee, eşit eşit R dört eşit iken
e, label altı nokta text
label altı
eşittir
e, label
hata payı yüzde bir,
nokta text
hata
hata payı yüzde bir
payı yüzde bir
hata
desin.
payı.
Daha sonra else if diyelim. Else if tırnak aç R dört eşit eşit bir, R dört eşit eşit bir iken
Daha sonra else diyelim. R dört eşit eşit
bu sefer hata payı yüzde iki desin te, e, label altıda.
bir iken bu sefer hata payı yüzde iki desin.
Label altı nokta text eşittir e, hata
Label altı nokta text eşittir
payı yüzde iki.
hata Payı yüzde bir.
Bir else if döngüsü daha oluşturuyoruz. R dört eşit eşit bir iken label
Else daha oluşturuyoruz.
altı nokta text eşittir hata payı
Bir label altı nokta text eşittir hata payı
hata payı yüzde beş,
hata payı yüzde beş.
o da değilse else diyoruz sadece. Label altı label altı nokta text eşittir hata payı yüzde on tırnak içerisinde hata
O da else diyoruz sadece. Label altı altı nokta text eşittir hata payı yüzde on tırnak içerisinde
payı yüzde on. Evet, programımızı yazdık. Şimdi programımızı çalıştıralım.
payı yüzde on.
Evet, bir tane renk seçiyoruz.
Evet, programımızı yazdık.
Mesela kırmızı.
Şimdi programı
İkinci rengimizden sarı. Üçüncü rengimiz mavi.
evet, bir tane
Dördüncü rengimiz de altın rengi diyelim.
ikinci rengimizden
Hesapla dediğimizde yirmi dört mega ohm, hata payı yüzde on.
rengimiz dördüncü altı rengi diyelim.
Peki değiştirelim şimdi. Siyah,
Hesapla yirmi dört mega hata payı yüzde on.
beyaz, sarı ve kahverengi.
Siyah,
Hata payımız doksan kilo ohm ve hata payımız yüzde bir.
sarı ve kahverengi. Hata payımız doksan kilo ohm ve hata payımız yüzde bir.